Stok hareket girişi. Stok hareket girişi alanını kullanarak stoklarınıza ait hareket giriş veya hareket çıkış işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu alanı kullanarak gerçekleştirdiğiniz stok hareket giriş ve çıkış işlemleri sadece stok raporlarında görünecek ve herhangi bir entegrasyon hareketi oluşturmayacaktır. Stok hareket girişi yapmak için stok menüsünde yer alan stok hareket girişi alanını kullanmanız gerekmektedir. Stok hareket girişi alanına geldiğinizde öncelikle karşınıza stok seçim ekranı açılacaktır. Buradan hareket girişi yapmak istediğiniz stoğu seçerek tamam butonuna basınız. Stoğunuzu seçtikten sonra stok hareket girişi ile ilgili diğer detayları yazabilirsiniz. Özel kod alanına stok hareket girişine ait bir özel kod belirtebilirsiniz. Bu alana yazmış olduğunuz özel kod bilgisi stok raporlarında sorgulama işlemi esnasında size yardımcı olacaktır. İşlem tarihi ve işlem saati alanları bilgisayarınızın sistem tarihi ve saatine göre otomatik olarak dolu gelecektir. Dilerseniz bu alanları manuel olarak da değiştirebilirsiniz. Evrak numarası alanına stok hareketinin evrak numarasını girebilirsiniz. Bu alana manuel olarak evrak numarası girişi yapabileceğiniz gibi programın otomatik bir numara vermesini de sağlayabilirsiniz. Programın otomatik bir evrak numarası vermesi için yetkili menüsünden genel ayarlar alanına geliniz. Stok hareket ayarları sekmesinde yer alan evrak numarasını otomatik ver seçeneğini işaretleyiniz. Miktarı alanına hareket girişi veya hareket çıkışı yapacağınız miktar değerini giriniz. Miktarın hemen yanında görmüş olduğunuz butondan farklı birimlere göre giriş veya çıkış işlemi yapabilirsiniz. Dilerseniz farklı birimleri olan bir stok üzerinden işlemi örnekle açıklayalım. Öncelikle birim tanımı yaptığımız stoğumuzu seçelim. Daha sonra miktarı alanına gelerek değerimizi yazalım. Görmüş olduğunuz gibi beş paket altmış adete denk geliyor. Dilerseniz birimi adet yaparak miktarın beş adet görünmesini de sağlayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz işlem türü giriş ise işlem türü alanından girişi, çıkış ise işlem türü alanından çıkışı seçim yapabilirsiniz. Cari kart bilgileri alanından hareket girişini veya hareket çıkışını yaptığınız carinizi seçebilirsiniz. Bu alandan seçim yaptığınız cari sadece stok hareket raporlarında cari bilgileri alanında görünecektir. Yani bu alandan seçim yaptığınız cariye herhangi bir entegrasyon hareketi işlemeyecektir. Ürün fiyatı alanına stok kartı üzerinde bir fiyat belirtmişseniz otomatik olarak gelecektir. Dilerseniz bu alana manuel olarak da fiyat yazabilirsiniz.
Tutarı alanına ise yazmış olduğunuz miktarla ürün fiyatını çarparak toplam işlem tutarını getirmektedir. Hareketin döviz hesabınıza işlemesini istiyorsanız döviz hesabına işle seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Döviz alanına rakam girişi yapmak istiyorsanız alt tarafta görmüş olduğunuz butonu seçim yapıp bu alana belirtilen rakamı yazmanız gerekmektedir. Farklı bir döviz birimi kullanmak istiyorsanız bu alandan döviz birimini değiştirebilirsiniz. Döviz hesabına işlemiş olduğunuz hareketleriniz stok raporları alırken sadece döviz hesabına işlenen stok hareketleri arasında yer alacaktır. Stok fiyatları ile ilgili istatistiksel verilere görmüş olduğunuz butonu kullanarak erişebilirsiniz. İstatistikleri göster demeniz durumunda stok kartınızla ilgili bir takım istatistiksel veriler karşınıza gelecektir. Bu alandan fiyat aktarımı yapmak istiyorsanız aktarım yapmak istediğiniz fiyatı seçerek üzerine çift tıklamanız yeterlidir. Harekete özel döviz kurunu değiştirmek istiyorsanız döviz biriminin yan tarafında yer alan kur seçim butonunu tıklayınız. Karşınıza gelen ekrandan alış ve satış kurunu manuel olarak değiştirebilirsiniz. Yapmış olduğunuz döviz kuru değişikliği sadece üzerinde bulunduğunuz hareket için geçerli olacaktır. Açıklama alanına hareketle ilgili herhangi bir açıklama bilgisi girebilirsiniz. Depo alanından hareketin giriş veya çıkış yapılacağı depo bilgisini seçebilirsiniz. Bu alana default olarak stok kartı üzerinde tanımladığınız varsayılan depo gelecektir. Dilerseniz manuel olarak da farklı bir depo üzerinden hareket girişi veya hareket çıkışı işlemi uygulayabilirsiniz. Maliyet ve satış istatistiklerinde kullan seçeneğini işaretlemeniz durumunda stok hareketi, stok raporları alırken direkt olarak maliyetlere etki edecektir. Bu seçeneği işaretlemezseniz yapmış olduğunuz hareket herhangi bir şekilde maliyetlere etki etmeyecektir. Yapmış olduğunuz hareket bir iade hareketi ise iade hareketi seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Aynı şekilde yapmış olduğunuz hareket stok devir hareketi ise devir hareketi seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Yapmış olduğunuz işaretlemelerin stok hareketlerine etkisi stok raporları alırken bu işlemlerin iade ve devir hareketleri altında görünmesini sağlamaktır. Stok hareketi ile ilgili tüm verilerinizi girdikten sonra alt tarafta bulunan kaydet butonuna basarak kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Yeni bir stok hareketi eklemek için ekle butonuna basabilir. Üzerinde bulunduğunuz stok hareketini silmek için ise sil butonunu kullanabilirsiniz. Yukarıda yer alan stok bul butonuna basarak yeni bir stok kartı seçimi yaparak seçmiş olduğunuz stok kartına hareket girişi yapabilirsiniz. Yine yukarıda yer alan stok kart butonuna basarak hareket girişi yaptığınız stok kartının kaydını açabilirsiniz.